Minecraft'ın altıncı mı yedinci mi bölümüne. E, Minecraft'ı silmiştim arkadaşlar yanlışlıkla. Yine geri geldik. Şimdi oturum aç diyor. Açalım abisi. Bizim oturum hesabımız var zaten. dört tane hesap açtım ben. Orada çocuğu yüzünden. O çocuğu mu YouTube'a diyorum ha. dört tane hesap açtım amına koyayım. Sonunda birini kabul etti. Ama yine ne diyor? Kayın kaynak parlatılan iyileştirir. Durum aça basıyorum arkadaş. Bağlanıyor. Oturum aç diyor. Açayım abisi. Açayım diyorum, açmama izin vermiyor piç. E-posta istiyor. Evet arkadaşlar, uzun çabalar sonrasıyla e, hallettim. Çok uğraştırdı orospu çocuğu. Ama hallettim. Yükleniyor şu anda. Bize yüklenmesini bekleyelim. Dünyamız ne diyor bu? Değer. Vay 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 vay. Hayatta kalma yapalım arkadaşlar. Normal yaptım çünkü hayatta kalma olsaydı beni sikerler. Ucumdan alırlar yani. Tan tan tan. Arazi, arazi oluşturuluyor diyor. Allah Allah. Sen söylemeseydin bilmiyorduk. Tamam. Arazi oluşturuluyor. Ben niye bunu iki kere okudum lan? Dünya oluşturuluyor. Arazi oluşturuluyor. Bana ne amına? Hadi. Açıl. Açıl. Susam açıl. Uzun zamandır bu oyunun videosunu çekmedim arkadaşlar. Niye hiç sormayın. Çünkü oyunu sildim. Niye sildim? Çünkü G T A San Andreas'ı yüklemeye çalıştım. Orospu çocuğu yine yüklenmedi. Ben bundandır diye düşündüm. Bu orospu çocuğu sekiz megabayt taptırmış. Ben bunu sildikten sonra dosyalara girip şeye baktım. Hafızaya baktım, sekiz megabayt gitmiş. Çok iyi lan. Ama bu orospu çocuğu yine yüklemek zorunda kaldım. Çünkü şey sabahtan beri mister Beast'in videoları izliyordum. İşte canım çekti oynayayım dedim. Oynarken de videosunu çekeyim dedim. Aha. Yeni bir dünya. Yeni bir alem. Oha, dağın üstünde ışınlandım. Aa bir dakika, benim elbisem var galiba. Bak karakterim var. Vay, karakteri kim tanımıyorum ama olsun. Şunu şuraya alabilir miyiz arkadaşlar? Aldık. Şöyle gidelim.
Ha siktir, tamam, güzel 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 güzel. Donuyor ya, bayağı fazla donuyor. Arkadaşlar arazim güzel bence ya, sizce? Hayatta kalma mı? Hayır değilmiş, güzel. Ben bunu sevdim. Güzel, ben burayı sevdim ya. Peki ben bir şey merak ediyorum arkadaşlar. Ben şunu, tamam mı? Dur öyle değil. Orospu çocuğu. Şu şu. Heh, tamam. Şunu da şuraya. Şunu da şuraya. Şunu da şuraya koyduğumda ne olacak? Hiçbir şey olmadı. Demek ki bir sikime yaramıyormuş dedim, benim elime geldi. Sikerim o. Şimdi buraya girip bunları bir yere bırakacağız. Git. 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 Tamam. Ben karakterimden memnunum. Baksanıza elime. Elimi çok sevdim lan. Nasıl psikopatsam artık. Güneş. Güneş burada da var. Ta ki batana kadar. Öyle bir şarkı vardı. Adını unuttum. Tamam. Şimdi bize çakmak lazım ki bütün ağaçları yakacağız. Şerefsizlik yapacağız. O zaman ağaçları yakmaya başlayalım. Çakmak. Bir buna da çaksana çakmak. Çakmak kılıçların olduğu taraftaydı. Aynen. Çakmak burada. Adam evimize çakmak. Çakmak. Çakmak ve çakma bak. Bütün, evet bütün mesele bu. Yak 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 yak. Doğa koruyucuları artık görün. Bütün ormanı yakıyorum. Yiyor mu lan? Aa, sıkamıyorum. Ne oldu? Gitmiyor. Evet, cıhır cıhır. Ateş. Ateş bizim özel gücümüzdür. Ama sikişme gücümüz ama. Şunu da koyalım. Şu çepeleri de yakalım. Tamam. Siz burada yanın, ben e, şu mağarayı merak ettim. Gözüme takıldı orospu çocuğu. Şunu açalım böyle. Bir de bir şey öğrendim ben mister Beast videosunda. Kazmayı alınca daha çabuk şey oluyormuş. Yerlere kazabiliyormuşuz. Kazma oğlum gel. Altın aldım. Metal daha güzel. Altın daha güzel bence. Aynen. Yo. Toprağı kazıyormuş. Ya derisini yüzüyormuş sadece arkadaşlar. Ben de bir şey sandım. Tamam, şimdi şey ışık almamız lazım ki mağaraya gideceğiz. Şurada ışık nerede, ışık ışık? Bu mu ışık? Işık o değil. Işık bu da değil. Işık ışık burada. Kazmayın yerini al. Ki Kamza'yı Kamza'yı kam ha Kamza. Ka, siktir edin ya. Kamza. <laughs> Cümleyi kuramıyorum ki. Kamza ka, kazma kazma. Oha. Oğlum köylüler buraya bir şey inşa etmiş. Bildiğim merdiven var. Ama hayat yok.
Aa, bunlar değerli galiba. Bunlar ne ki? Ne bunlar? Bunlar ne bunlar? Nesiniz siz? Ananın adresini versen nesiniz siz? Tamam, siktir edelim. Şimdi bunlar bir sikime yaramıyor kesin. Kendime metal elbise alayım mı ya? Şunu yandıralım. Hatta ölümsüzüm amına koyayım. Metal elbiseyi ne yapacağım? Evet. Kesin bu ormanda yine kaybolacağım. Aha. Bir şeyler araştıracağız. Bilal Gezici. Gezici. Gezminci. Öyle bir şey. Bu ışıkları buraya koyuyorum ki kaybolduğumda yerimi bulabileyim. Vay, suyun içi de güzelmiş. Bir aşağı gidelim. Bakalım burada ne var. Bir de düşünsenize köpek balığı çıkıyormuş. Bu oyunda köpek balığı var mı bilmiyorum ama. Hayatta kalma oyun. Aa, altın. Vallahi altın mı o? Altın mı o arkadaşlar? Galiba altın. Öyle bir şey. Suyun içi de çok güzelmiş lan. Suyun içinde ateş yakabiliyor muyuz? Yakamıyoruz. Ama böyle bir saçmalık var bak. Olmuyormuş, tamam dur. Ha, boş verin ya, bununla uğraşacağız. Suyun altında araştırmaları yapan Bilal Toruntay bir milyon dolar kazandı. Bunu ona layık gören hangi piçte? <laughs> Onun ben anası. Gidelim. Bu da nedir bak. Dışarı çıkalım yoksa bizi burada sikecekler. Bak sesi de duyuyorsunuz ama şarkı güzelmiş ha. Fena değil şarkı. Biz gidelim ki işimize bakalım. Ne sesler geliyor, duydunuz değil mi? Oğlum biri mi uyuyor lan? Kimsen gel ortaya. Kapışalım. Benim sikim senin sikinden daha büyük. İddiaya girelim. Hadi çık. Oh be. Hayır, çıkmamışım. Çıktım sandım. Oh be. Ofa, yine girdim. Oh, kurtuldum arkadaşlar. Cenabet yerden. Heh. Şöyle. Biz zaten şeylerle yolumuzu açmıştık. Işıklarla nereye gideceğimizi biliyorum. Bilmiyorum aslında. Işıkları takip edeceğim. Işığı takip et. Sonra öl git, değil mi? Aha, burada ışıklar çok fazla yapmışım. Demek ki buraya gidiyorum. Bu tarafa, aynı bu tarafta çok ışık var. Burada ışık var. Burada da ışık var. Ama bundan gerisi var. Mağarayı keşfettik arkadaşlar. Aslında evimi burada mı yapsam ya? Evimi buraya mı yapsam diye düşünüyorum.
Bak şimdi buraya. Yok. Burada ne olmaz. Ama zemini dümdüz yapacağım. O yüzden ağaçları yaktım. Yanın. Yanın köpekler. Hadi yan. Yansan oğlum. Bu arada bilgisayarda üç tane oyun yükleniyor. Biri yarış oyunu. Orada sesimi çok çıkarmıyorum. Çok konuşmuyorum. Ama şeyde çok konuşuyorum. Ee, internet kafede. İnternet kafe simülatör oyunu çekiyorum. Çünkü çok güzel olacak diyorum sorun. Ve arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Şuradan zeminin hepsini dümdüz yapalım. Çünkü istediğimiz zaman mağaraya girebilelim. Ama gelecek videoda hepsini halledeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.